Dur bir daha söyle.
İt çektiriyor.
He.
Nasıl it çektiriyor? Gezdiriyor mu çek?
Ama he iki it gezdiriyor.
Ne iş görüyordunuz bir daha söyle.
Ha.
İt gezdiriyor.
Başka ne iş görüyordunuz?
Büyük it gezdiriyor şu kadar.
Ha, it
Ha.
Ama çok mu?
sizin mi?
Hı.
Senin ismin ne? Senin ismin ne? Söyle abiye.
Hı?
Senin adın ne?
Ramazan.
Kendisi söylesin. Senin adın ne? Emrullah.
Emrullah'ymış Emrullah.
Sen ne iş yapıyorsun?
Bak buraya bak buraya amcaya bak.
Emrullah bir adım gel bakayım bu tarafa. Ha, sen ne iş yapıyorsun?
Hı?
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben de bunun gibi itçiliğe başlıyorum.
İtçiliğe başlıyorsun.
He biz bunu
He. He.
Ve Ramazan gel lan.
Pesene.
Dur gitmeyin. Dur bir dakika.
Ama gitme Emrullah.
Dur hele bak.
Çek de çabuk gerek Samet gelecek.
Dur bir dakika.
Nereye gideceğiz Samet?
Çabuk çek it gezdir.
Yukarıda Ramazan'a torunlar.
Siz kimin torunlarısınız?
Ramazan'ı.
Hangi Ramazan'la?
Ramazan'ın.
Yok orada Nilüfer biliyor.
He?
Nilüfer.
Nilüfer ha.
Nilüfer he.
Dedenin şöyle bıyıkları var. O dedi Ramazan'la.
Hı?
He, deden hasta mı hala? Ne yapıyor şimdi?
Senin annen nereli?
Ha?
Annen nereli?
Erzurumlu.
Erzurumlu. Kürtçe biliyor ha.
Ha. Kürtçe biliyor musun sen?
Hı hı.
Şey biliyor musun?
Biliyor.
Konuş bakayım biraz Kürtçe.
Ben bilmem ki.
O bilmez.
Hmm.
Sen biliyor musun Emrullah?
Yok.
Bilmez.
Ama sen hiç konuşmuyorsun bugün ben.
Erzurum'da dedeniz var mı?
Var.
Gittiniz mi Erzurum'a hiç?
He.
Ya çabuk çek de gidelim.
Televizyona koyacağım lan sizi ben.
İzlettirecek ama şimdi sizi.
He. Size bakacaksınız.
Türkü de söyleyebiliyor musun?
Türkü söyleyebiliyor musun?
Türkü söyleyebiliyor musun?
Hı.
Ha? O zaman
Bu biliyor bu. Bu.
Ben söyleyemem.
söyle.
Ha
Ne olur
Ben
söyleyemem.
şeker verin.
bilemem, bilmiyorum ki ben.
Ramazan yürü gidelim lan.
Ben Türkçe bilmem ki.
La gitmeyin.
Ama ben sana şeker vereceğim. Vallahi vereceğim.
Para da vereceğim şimdi size.
Hatta Samet şimdi bizi bırakır uçar gider.
Nereye gider? İtler mi kaçtı?
He.
He. İtler kümese
İtlerin peşinde dolanıyor.
İtler kafesten kaçtıydı, biz de itlerin yanına gidiyoruz.
Uygun dayımın itleri kafesten kaçtı. Biz de bir saat arıyor. Aha ötekini bulduk.
Ha.
Hı.
Sarı onları.
Birini bulamış.
Allah Allah.
Ha.
4 tane
Uygun dayın mı, uygun amcan mı?
Uygun amca.
Amcan ha. Uygun dayın yok.
Hı. Köpeğin adı ne?
He, sarı.
Sarı. Öbürünün adı ne?
Karabaş.
Karabaş. Hı.
Ötekinin adı da Kılıç.
Kılıç.
Oğlum orada bir tane it var. Onun ismi de Kılıç.
Ne kadar tatlısın lan. Aa, çırpı gibi bacı şeyleri.
Hı. <clears throat> Televizyona çıkacaksınız mı siz?
Çık.
Seviyor musunuz televizyona çıkmayı?
He.
Evet.
Tamam o zaman.
Sen okula gidiyor musun Feyzullah?
Yok ben gideyim.
Ben birinci sınıfa
Sen gidiyorsun.
Hele dur, sizin bir tane kızınız olacaktı değil mi?
gideceğim.
He.
He, oldu.
Niçin?
Oldu.
Ne ettiniz ona? Ne oldu?
Ay beşikte yatıyor. Uyuyor.
Şimdi yatıyor.
Hı.
He.
Hı.
Adı ne?
Yatıyor ki.
Emine.
Ya?
Emine.
Dışarıda geziniyor, ağlıyor.
Emine. Emine.
Yürüdü.
Emine.
He. Annem elinden tutuyor, o da yürüyor.
Ha.
He.
Ya çabuk çekin de Samet bizi beklemez, şimdi gider.
Ne gider ne?
Para uçun.
Para verici ne amca?
Ne parası? E ben de size para vereceğim.
<laughs> Amca para, amca kamerayı çekiyor.
Sizi artist yapacağım ben.
Şeker vereceğim, şeker.
He.
Şöyle olsa
Şöyle olacaksınız işte.
saçımızı ben babam taklitlerini yapıyor. Saçımı darıyor onun gibi.
Hadi babanın taklidini yap hele bir.
Ha.
Hı?
Yap hele babanın taklidini.
İşte saçını da arıyormuş, babasının taklit.
Babam da anneme şöyle diyor. Babam geliyor kapıda güm güm vuruyor. Annem de koşup çatlama geldim diyor.
Ama ben böyle ediyorum babamı.
Baban jöle mi sürüyor saçına?
He.
Yok şöyle sürmüyor.
Darıyor, darıyor. Jöle sürüyor, darıyor.
Demek siz köpekleri koşturuyorsunuz he?
Hı. Çabuk çek de geri
Boğuşturuyor musunuz köpekleri?
Evet, boğuşturuyor da.
çıksam hep bizi bekliyor.
Aşağıda bir tane it var. Adı da Karabaş. İyi adam önüne aldı, parçalıyor. Beni bile parçalar.
Hı.
Sen de par.
Çünkü biz tanımıyoruz.
Bak Karabaş beni tanıyor. O ben
He, tanıyor, hadi yanına yaklaş.
yanına yaklaşırsam ben
Sana onu o uyuzda halimi.
ha Ramazan hatırlıyor biz sarıyla şuradaki bir it gördüydü. Sonra nasıl korktu he?
Hello. Biz it dolandırıyorduk. Bir tane it çıktı. Bizim it de hemen ite hızla koştu mu iti yere devirdi.
Ha. Oo.
Sarı yere devirdi. O benim kankamdı.
Baban çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Hı.
Hambalcı.
Hani sen o gün diyordu evimizde bir şey kalmadı diyordun. Bir şey alamadık diyordun. Sen diyordun. Aldınız mı şey?
Aldık ama az bir şey.
Ha.
Az bir şey. Az bir şey babam bir şey getirmiyor ki. Sadece bir şey getirmiyor.
Hiçbir şey getirmiyor. Sonra bir
Parası yok belki.
Çekti.
iki tane ekmekle bir çekirdik.
Nasıl sesini çek?
Öyle mi? Baban çalışmıyor.
Yuh.
Çalışsa getirir.
Akşama da beni.
Çalışıyor da paralarını pek bir şeycik almış.
Ha, vermiyorlar paralarını.
He.
Ne getirir size akşam gelirse?
İşte akşama ilk dondurma getirdiydi bize.
Ciddi mi? Ne güzel.
Hı, hı,
Akşama da getirdiydi dondurma.
hı,
Ama yarın da getirdiydi.
hı.
Ama Emrullah sen hani şarkı söyleyecektin.
Hı?
Şarkı söyleyecektin.
Hadi bir tane şarkı söyle, tamam artık bitirek keseceğim.
Hadi.
Tamam.
Para vereceksin ha.
Vereceğim tabii. Ha. Maaşımı alayım vereceğim tamam.
Ya ben bilmiyorum ki.
Bir kere bir tane söyle lan.
Rap yapmasını biliyor musun rap?
He?
Rap yapmasını biliyor musun?
Ben bilmiyorum ki.
Evet. Emrullah sen de mi bilmiyorsun? Hiçbir şarkı bilmiyorsun.
Biliyorum.
Bir tane söyle hadi.
Ne oğlum söyle hadi. Sana şeker getiririm şimdi içeri giderim.
Para da verir bize. He?
Hı hı, hı hı.
He, bu da.
Ay.
Bak ne güzel çıkıyor bak.
Bak ne kadar güzel çek.
<laughs>
Ne kadar güzel çıktınız bak.
Hani bak.
Hı.
Salak gittin gittin çık.
Yok yok çık. <laughs> Aa, salak.
Şerefsiz.
Ya maymun gibisin lan.
Alem.
Maymun surat. Ben söyle.
Ha
Paramızı da alıp
Hadi türkünü söyle git ondan
söyle söyle.
paramızı da alıp da.
sonra hadi.
Hadi söyle. Ha açık söyle açık. Öyle duyulmuyor ki.
Ben bilmiyorum ki.
Ama söyle ki ben sana şeker vereyim. Hadi.
Ben bilmiyorum. Ramazan gel la gedek görüyorum. Bekle.
Siz bize durmadan geliyorsunuz.
La çek.
Niye?
Çek o zaman.
Bir şey için geliyorsunuz. Ne alıyorsunuz? Ha?
Dur gidelim.
Gelmiyor ki.
Çökelik alıyorlar.
Çökelek alıyorsunuz değil mi?
Dur ben gidiyorum.
Babaannen çökelik alıyorsa vardır gelsin alsın. Tamam. Çok güzel çökeliği varmıştı.
Tamam hadi teşekkür ederim tamam.
Hadi Gülale hadi.
Hadi görüşürüz.
Gülale Gülale.